Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanada yakasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok çok merakla beklediğiniz, sürekli mesajlar attığınız, abi Uber'e başlamışsın, farklar neler? Uber'de daha iyi kazanabiliyor musun? DoorDash'le arasındaki farklar nelerdir? Bize bir anlatır mısın? Nasıl kayıt olunuyor bu Uber'e? Nasıl çalışmaya başlıyorsunuz? Ehliyetimizi nasıl göndereceğiz vesaire bir sürü soru geldi. Bugün hem Uber nasıl yapılır biraz anlatmak hem de DoorDash arasındaki farklardan biraz bahsetmek istiyorum. Bugünkü videomuz bununla ilgili. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar Uber'e nasıl kayıt olunur? Neler yapmanız gerekiyor? Önce bundan başlayalım. Daha sonra DoorDash arasındaki farklara geçeceğim. Uber'e kayıt olmanız için arkadaşlar önce işte telefondan aplikasyonu indiriyorsunuz. Ondan sonra işte adınız, soyadınız, mail adresiniz, adresiniz vesaire bunlara giriyorsunuz. Bunları tamamlıyorsunuz. Ama Uber yapabilmeniz için birinci şart Kanada ehliyetinizin olması. Kanada ehliyetiniz olmadan maalesef Uber yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ben de yaklaşık 6 ay boyunca DoorDash yaptım ehliyetim olmadığı için. 6 ay sonra Kanada ehliyetini aldım ve şu anda Uber yapabiliyorum. Ehliyetinizi aldıktan sonra ehliyetiniz evinize postayla geliyor. Postayla gelen ehliyetinizin ön yüzünü, arka yüzünü sisteme yüklüyorsunuz. Ondan sonra sizden bir sürüş geçmişi belgesi istiyor. Uygulama size bunun hangi site üzerinden yapmanız gerektiğini söylüyor. Mail geliyor size. Bunu yapıyorsunuz. Ondan sonra da sürüş geçmişinden sonra çoğu arkadaş burada takılıyor arkadaşlar. Ben sürüş geçmişimi gönderdim ama hala işte Uber'e başlayamıyorum, go diyemiyorum, bir türlü açılmadı hesabım falan diyor. Ekstra olarak size bir mail daha geliyor. ISB adlı bir şirketten, ICB diye de okunuyor işte. ICB adlı şirketten size bir mail daha geliyor. Bunu Türkiye'deki adli sicil kaydı gibi düşünebilirsiniz. Biraz buna benzer bir şey. Bunu da mail üzerinden gelen linke tıklıyorsunuz. Bu ikinci mail. İlk mail sadece ehliyet, işte sürüş geçmişiyle alakalıydı. 5 yıllık bir şey. Polis departmanı sitesinden alıyorsunuz bunu zaten. İkinci mailde de bir şirket var burada. Özel bir şirket var ICB adında. Buradan size mail gönderiyorlar. Bu maildeki linke tıklıyorsunuz. Ve işte orada yüzünüzün fotoğrafını çekmenizi istiyor. İşte buradaki BC ID'nizin fotoğrafını istiyor. Sanırım ehliyetin de fotoğrafını istiyor olabilir. Tam hatırlamıyorum. Bunları yüklüyorsunuz. Bu adımda tamamladıktan sonra hesabınız açılıyor. Şunu da söyleyeyim. Bu sürüş geçmişiyle alakalı olan background check'in süresi, yani gönderdikten sonra birkaç gün içinde bu onaylanıyor veya reddediliyor. Bu arada burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. O sürüş geçmişi ben bilgisayarda işte PDF olarak indirmiştim. Telefondan fotoğrafını çekip gönderdim. Bunu kabul etmediler. Daha sonra bunu PDF olarak telefona aldım. WhatsApp üzerinden. PDF'i telefonu açtım. Ekran kaydı aldım. O şekilde gönderdim. Kabul ettiler. Bunun kabul edilmediğini söyleyenler de var. Onlar da A4 kağıdına çıktı alıp telefonun A4 kağıdını fotoğraf çekmişler. Ama ben direkt telefondan ekran kaydı alarak bunu halledebildim. 2-3 gün o sürüyor. Duruma göre belki bir günde de gelebilir. Diğer ICB dediğim şirketin background check'in yapılmasının süresi de 2-3 saat sürdü bende. Bir sabah kalktım. Bir arkadaşım sağ olsun geldi, Cem, buradan da selam kendisine. Baktı, o Uber yapıyor zaten. Maillerimi kontrol etti. Gelmiş dedi.
Girdik, baktık, hallettik. Bunu çoğu kimse bilmiyor. Bu yüzden hesabım niye açılmadı diye bekliyorlar arkadaşlar. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun Uber'e başlayacaksınız. Bu arada bu mailin bir süresi var arkadaşlar. Bu ICB'den gelen mailin bir süresi var. Bu süre içi işte 4 gün mü bir hafta mı ne? Bir hafta içerisinde 12 tıklamazsanız geçerliliğini kaybediyor. Diyelim ki böyle bir şey oldu. Ne yapmanız lazım? Böyle bir durumda da Uber'le iletişime geçiyorsunuz. Uygulama üzerinden destek hattına ulaşıyorsunuz. İşte bana bu mail gelmedi diyebilirsiniz. Süresini kaçırdın diyebilirsiniz. Bu maili tekrar istiyorsunuz. Onlar şirkete bir mail daha atıyor, özel şirkete. O özel şirket maili tekrar size gönderiyor ama bunun gelmesi birkaç gün sürebiliyor. O maili kaçırmamaya dikkat edin. Ehliyetinizi yükledikten veya hesabınızı açtıktan sonra hemen gelmesi lazım. Bence ama ehliyetiniz gelmeden Uber hesabınızı açmayın. Hepsini tek bir seferde yükleyip olayı komple kapatın. Daha hızlı bir şekilde Uber'e başlayabilirsiniz. Bundan sonra anlatacaklarım aslında Uber'le doordash arasındaki farklardan gidelim. Her şey zaten ortaya çıkacak. Şimdi ben telefonumdan size buradaki olayı biraz anlatmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz önce DoorDash'ten bahsedeyim. DoorDash'te şöyle bir sistem var arkadaşlar. Sizin bir areanız var, bir bölgeniz var. Bu bölge dışından sipariş alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz derken şöyle, onu da açıklayayım. Şimdi atıyorum ben downtown bölgesinde açtım. Go dedim işte, Dash Now dedim. Başladı, sipariş bekliyorum. O bölge içinden sipariş geliyor ama o bölgeden siparişi alıp ta 3 bölge öteye de sipariş gelebiliyor. Şimdi siz oraya gittiniz, atıyorum 10 dolara bir sipariş aldınız, 15 dolara bir sipariş aldınız. Oraya gittiniz, yarım saatte gittiniz diyelim, teslim ettiniz. Oradan bir daha sipariş almanız için bölge değiştirmeniz gerekiyor. Ama oradan dönerken sistemi açık bırakıp geri dönerseniz eğer bölge değiştirmeden şöyle bir çakallığı var orada. Zaten bu o bölgeye gidiyor. Yol üzerinde bir sipariş varsa ben bunu atayım 3 dolar 3 kilometreye gitsin. Böyle düşük siparişler atıyor. Bu düşük siparişi attığı zaman da ne oluyor? Siz bunu kabul etmiyorsunuz ve kabul etme oranınız gittikçe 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 düşüyor. Biz DoorDash'te şöyle bir sistem kullanıyorduk. Doordash yapan arkadaşlar izliyorsa veya yapacak olanlar varsa bölgenin dışına çıktığımız zaman dönerken pause diye bir olay var. Mola alıyorduk. Bölgeye girdiğimiz zaman tekrardan açıyorduk. Veya işte gittiğiniz zaman komple o bölgeyi iptal edip orada devam edebilirsiniz. Ama her bölgeyi ezberlemek, her bölgede restoranlar nerede vesaire bunları bilmek biraz zor olduğu için bu zaman kaybı olacaktır. O yüzden kendi bölgenize dönüp başlamanız çok daha mantıklı olacak sizin için. DoorDash'teki sistem şöyle arkadaşlar. Bir an başlarsınız, bazen mesela yağmurlu havalar oluyor vesaire, saatlik 30-35 dolarlara falan çıkabiliyor. Ama genel mantık konuşayım ben. Normal standart bir günde saatlik 20 doları size kazandırıyor. Ya saatlik 20 ortalama, hadi 22, belki bazen 23, hadi en fazla. Onun da şöyle bir şey var. Öyle günlerde bir saatte atıyorum 30 dolar kazandınız ya. Sonraki saatte size onu işte yarım saatte 10 daha maksimum kazandırıp bir saatte 10 kazandırıp 2 saatte ortalama 40'a getiriyor yine. Yine saatte 20 olmuş oluyor. DoorDash'te böyle bir durum var. Doordash yapanlar için şu çok önemli. Eğer Red Card kullanıyorsanız Red Card kullanan DoorDash'lılar Uber'cilere göre bile fazla para kazanabiliyor. O da şöyle, Red Card dediğiniz şey arkadaşlar, Markete gidip sipariş verenin yerine siz alışveriş yapıyorsunuz. Atıyorum markete gidiyorsunuz, size bir liste geliyor. Bunları bunları topluyorsunuz raflardan, koyuyorsunuz, hazırlıyorsunuz. O DoorDash'in size gönderdiği red kartla ödemeyi yapıyorsunuz. Alıyorsunuz, adamın evine götürüyorsunuz. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Marketteki işte ürünlerin yerlerini vesaire vesaire bunları ezberlemeniz gerekiyor. Ben de çok kendime güvenmediğim için bunu yapmamıştım ama yapan arkadaşlarım var, gayet de iyi kazanıyor. Şimdi bununla uğraşmak istemeyip normal sadece alıp yemek, sipariş onu dağıtarak fazla fazla para kazanmak isteyen arkadaşlar için Uber'den bahsediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamızı açtık. Şimdi ben bugün 174 dolar para kazanmışım. Birincisi Uber'de arkadaşlar bölge diye bir şey yok. Şimdi DoorDash'te gidiyorduk, alıyorduk, siparişi bırakıyorduk, oradan boş dönüyorduk ya. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin, şehrin bir ucuna gidin, oradan da sipariş geliyor. Yani aslında Uber'in daha fazla kazandırmasının sebebi biraz da bu. Şimdi baktığımız zaman şu en yüksek yaptığım güne tıklayalım. Mesela bir günde 278 dolar para kazanmışım. 278 dolar 58 sent. Şimdi burada ne kadar çalışmışım? 9 saat 27 dakika çalışmışım. 35 tane sipariş atmışım. Ve işte 62 puan kazanmışım. Bunları geçelim. Base para 172.50. Gelen tip ücreti de 106 dolar. Yani bir günde 106 dolar tipten para kazanmışım. 170 dolar da normal base pay'den kazanmışım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Uber'de siparişler genelde arkadaşlar ikili ikili geliyor. Hani her yerden sipariş alabildiğiniz ya da buradan sipariş aldınız. Atıyorum ta şehrin ucuna gidiyorsunuz. Oradan başka bir iş, oraya daha yakın bir yerden sipariş verdiği zaman onu da size atıyor. Yani iki sipariş götürmüş oluyorsunuz. Mesela ben bir günde DoorDash'te maksimum 25 paket atıyordum. Ama burada 9 saatte 35 tane paket atmışım. 278 kazanmışım. DoorDash'te 20 paket atıyordum. Yine 10 saat çalışıyordum. 200 dolar kazanıyordum. Orada paket başı 10 oluyordu. Burada götürdüğünüz sipariş daha fazla oluyor. Ama daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Uber'in böyle bir güzelliği var arkadaşlar. Yine girelim. Ekstra başka bir gün. Standart 7 saat çalışmışım. Normalde şu işte aradaki fark şu arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla mesela 10 saatte 20 paket atıyorum dedim ya DoorDash'te. Burada mesela 7 saatte 22 paket atmışım Uber'de ve 206 dolar kazanmıştım. Yani DoorDash'te bunu yapabilmeniz için ortalama 10 saate kadar çalışmanız gerekiyor. Eğer sadece işte red card kullanmayıp alışveriş, başkalarının yerine alışveriş yapmayı düşünmüyorsanız, oradan para kazanmayı düşünmüyorsanız, sadece ben restoranlara gideyim, marketlere gideyim, hazır olan şeyleri alıp taşıyayım, götüreyim diyorsanız bu çok daha mantıklı gördüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar Uber'in en sevdiğim yanı, bakın arkadaşlar burada müşteri yorumlarında işte memnuniyet puanı var, %100 diyor şu anda. Acceptance rate. Burada bir kabul etme oranı diye bir olay var. DoorDash'çiler bundan çok yakınıyor. DoorDash'te 70'in altına düştüğünüz zaman top dasher'lığınızı kaybediyorsunuz. Top dasher olmazsanız da istediğiniz zaman istediğiniz bölgede sipariş işte Dash'e başlayamıyorsunuz. Mecburen o bölgenin yoğun bölge olarak işaretli olması gerekiyor. O bölgenin yoğun olması gerekiyor ki size schedule versin. Ya da işte önceki geceden bir hafta önceden sürekli schedule toplamaya çalışıyorsunuz ve 70'in altına düştüğü zaman oranınız gelen siparişlerin kalitesi de azalıyor. Mesela işte plus'lı siparişler var. İşte 11 plus atıyorum. Sen gidiyorsun belki 20 bile çıkabilir. 11.50 bile çıkabilir. 70'in altındayken bunlar çok gelmiyor. Ondan sonra bu çok önemli. Uber'de arkadaşlar şu an burada benim 37 ama ben bunu 17'lere kadar düşürdüm kabul etme oranı. Yani düşünün 100 sipariş gelmiş, sadece 17'sini kabul etmişim ama hiçbir şey etkilemedi. Yani aslında Uber'e geçmenin en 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 mantıklı, en rahatlatıcı yönü kabul etme oranı arkadaşlar. Kabul etme oranı kafanızda bir soru işareti bırakmadığı zaman o kadar güzel rahat iş yapıyorsunuz ki bitti gitti. Bir de DoorDash'te şöyle bir sıkıntı var. Ondan daha önce de bahsetmiştim. Burada bazı firmalar var işte ev eşya gereçleri satıyorlar. Sabah 8'de onlar bir başlıyor. 30 kilometre 30 dolar, işte 10 tane ev gezeceksin falan. Bunu bir reddediyorsun. 10 tane kabul oranın düşüyor. Hop gitti bitti bütün motivasyon. Bununla karşılaşmamak için sabah o saatte çıkamıyordum. Sabah 8'de mesela 7'de işe başlayamıyordum. Mecbur saat 9-10'a doğru başlıyordum ki o zaten 9-10'a kadar o siparişler bitmiş oluyor, dağıtılmış oluyor. Onu fark etmiştim. Ama Uber'de mesela sabah 7'de çıkıyorum. 4 saatte işte 11-12'ye kadar bir 100-120 dolar yapabiliyorum. Zaten saat daha öğlen oluyor. Gün daha böyle yeni ortalarında oluyor. Daha fazla vaktim oluyor. Akşam 5'e kadar kendime vakit ayırabiliyorum. 5'te akşam bir daha çıkıyorum. 2-3 saatte daha böyle bir 100, 3-4 saatte, hadi 5 saat olsun. Hiçbir zaman öyle olmadı da abartıyorum yani. 4 saatte bir daha 100 yaptığın zaman 200'de günü kapatıyorsun. Ama dediğim gibi 9 saat çalışmışım. İyi de bir gündü yani. Siparişlerin de iyi olduğu bir gündü. 9 saatte, 9,5 saatte 278 dolar da kazanıyorum. Yani sabah 7'de çıkıp öğlen yoğunluğuna atıp akşam tekrar 4.30 gibi işe başlayıp gece akşam 10'a kadar falan çalışırsanız 300 yapmanız çok muhtemel. O yüzden buraya gelip işte benim gibi doordash veya Uber'le para kazanacak arkadaşlar için tek bir önerim var. Mutlaka gelir gelmez hemen ehliyetinizi alın ve Uber'e başlayın. Tabi Red Card'la doordash yapmak istemiyorsunuz. Red Card'la doordash yapacaksanız o da güzel para kazandırıyor. Buna şahidim. Bugün ben mesela, pardon, dün bir abiyle beraberdim. Orada mesela o 1000 dolar yapmış işte Perşembe günü 4 günde ama onda meşakkati biraz fazla oluyor. Yani ben yapamıyorum. Yapabilirim, ben deneyeceğim diyen varsa da kapı burada <laughs> deneyebilirsiniz arkadaşlar. Durum böyle. Uber'e geçtik, artık rahatız. Bir günde size komple böyle Uber nasıl yapılıyor, ne yapıyoruz, ne ediyoruz bütün gün onu da anlatan bir video çekeceğim. Yakın zamanda inşallah vakit <laughs> bulursak, artık daha kısa sürede kazanmam gereken parayı kazandığım için biraz daha vaktim olacak gibi gözüküyor. Onu da sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınızı yorum kısmından iletebilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.